H P G Konsey üyesi terörist Hanım Demir'i Irak'ın kuzeyindeki Gara'da etkisiz hale getirdi. Irak'ın kuzeyindeki Metina bölgesinde ise iki P K K'lı terörist daha etkisiz hale getirildi. Hepsinin detaylarını alacağız. Diyarbakır'dan Burak Dündar karşımızda.
Evet Fatih Çimen, önemli operasyon bilgileri ardı ardına geldi. Bu operasyonlarla Irak'ın kuzeyinde bölücü terör örgütü P K K'ya ağır darbeler vuruldu. Önemli operasyonlardan biri Irak'ın kuzeyindeki Gara bölgesindeydi. Milli İstihbarat Teşkilatı bu operasyona imza attı. Yürütülen, uzun süreli yürütülen çalışmaların ardından sahadan toplanan istihbari bilgiler ciddi bir şekilde, titiz bir şekilde analiz edildi. Hedefte terörist Hanım Demir vardı. Berfin Nurhak kod adlı terörist Hanım Demir'in etkisiz hale getirilmesi için oldukça titiz bir çalışma yürütüldü ve o teröristin tüm adımları takip edildi adeta ve ardından da yeri tespit edildi. Operasyon için en uygun zaman beklendi. Ardından düğmeye basıldı. Terörist Hanım Demir diğer P K K'lılarla toplantı halindeyken operasyon için düğmeye basıldı ve o nokta operasyonda Berfin Nurhak kod adlı terörist Hanım Demir etkisiz hale getirildi. Bu terörist bin dokuz yüz doksanlı yıllarda örgüte katılmıştı ve iki binli yıllarda da Irak'ta faaliyet göstermeye başlamıştı. Örgüt içinde hızla yükselen bir teröristten bahsediyoruz. Örgütün sözde P K K H P G Konseyi üyesiydi ki H P G, sözde H P G Konseyi örgütün silahlı faaliyetlerinin yürütüldüğü kolu ve işte birçok silahlı eylemin planlayıcıları arasındaydı. iki bin yirmi bir yılında da yine MİT'in başarılı operasyonuyla terörist So- Sofi Demir o bölgede etkisiz hale getirilmişti. İşte o terörist örgütün silahlı ve ideolojik eğitimlerinin verildiği sözde akademinin sorumlusuydu. Teröristin etkisiz hale getirilmesinin ardından da o göreve Hanım Demir getirilmişti. Ancak terörist Hanım Demir de Milli İstihbarat Teşkilatı'nın nokta operasyonuyla Gara bölgesinde etkisiz hale getirildi. Önemli bir operasyon bilgisini de Milli Savunma Bakanlığı paylaştı. Irak'ın kuzeyinde yine bu kez Metina bölgesinde bir grup terörist tespit edildi. O bölgeye yönelik de başarılı bir operasyon gerçekleştirildi ve Irak'ın kuzeyindeki Metina bölgesinde P K K'lı iki terörist de etkisiz hale getirildi Fatih Çimen.